Herkese selamlar, saygılar, hürmetler. Biz şu an Sümeyye ile birlikte Fatih'te yer alan Çarşamba Pazarı'na gidiyoruz. Burası 300 yıldan beri kurula gelen bir pazar. Ben de yaklaşık 5-6 yıldır gitmedim. Şu an merak ediyorum. Neler bulabiliriz, fiyatlar nedir? Bunları elimden geldiğince size aktarmaya çalışacağım.
O ileride balık kısmı var.
Evet, onun kokusu geliyor demek ki. Ay bayılacağım.
Oo, çok kötü koktu.
Evet. Buradan bir önce geçmemiz lazım.
Ha, burada şalcı var, tokacı var. Şal ve toka
Bana 10 liraymış.
Ispanak 10 lira.
Evet. Fena değildi aslında, değil mi?
Aslında iyi bence.
Sanki uygun gibi geldi bana şu an. Bilmiyorum, bayağıdır pazara gitmedim.
Ay tokacı var burada.
Ha?
Toka.
O kadar mı var?
Evet. Hem böyle çocuk tokası da.
O kadar varmış.
Ha, toka değilmiş.
Neymiş?
Çorapmış. Üstünde böyle ama üstüne böyle baya büyük bir desen yapınca uzaktan toka gibi göründü.
Allah iyiliğini versin. <laughs> Ne kadar çoraplar mesela?
Evet. Fiyatları yazmıyor. Ama burada bir sürü çorap var.
Sağ ol ablacığım.
Yetişkin çorabı, erkek çorabı.
Ne kadar fiyatlar?
Ne?
Çoraplar.
25'ten başlıyor danteller. Diğerleri 7,5'tan başlıyor.
Tamam, teşekkür ederiz. Onun ucuz fiyatı yoksa.
10 tane limon 20 lira. Limon da var galiba.
Bunlar da kurutulmuş meyveler mi?
Evet. Kış çayı var.
He, bunlar şey.
Çok tatlı gül kuruları var.
Ne var?
Gül kurusu.
Ha. Ihlamur ne kadar? Aktar kısmı.
Evet. Gene sebze meyve kısmındayız. Daha kıyafet kısmına gelmedik.
Baharatlar.
Ha, burada soğan var. 3 kilo 50 lira.
Var aslında.
Değil mi?
Tamam.
Hem ortasında küçük bir yeri de var.
Ama işte şey. Bunlar ne kadar?
45. Ha, 35.
35 lira. Peki, teşekkür ederiz.
Yemedim ama yürüyebiliriz.
Ne çekelim? Peynir kilosu falan yazıyor mu?
Yazıyor.
Ne kadarmış?
120, 115'e var. 150, 130.
150 ne peyniri?
Ezine.
Pardon.
Zeytinler.
Ürünleri var. Bakalım hangi ürün, hangi markaların var.
Sonra çok renkli glitter farlar var. Fırçalar var. Fırçalar güzel duruyor.
Ne kadar acaba marka şeyleri?
Onu bilmiyorum. Takma tırnaklar bile var.
Bakma 25 lira mı var?
Yok. Başkası. Fırçalara da bakabiliriz.
Bakalım. Nasıl fiyatlar değişecek? Pardon.
Bir bak bakayım Esma abla fırçalar. Bence kaliteli duruyor.
Çok anlamam ki. Bu ne fırçası mesela?
Göz far karıştırma.
Ben anlamıyorum. Ha, yok ben anlamıyorum çok. Güzel bir ruj bakabilirim ama.
Dudak kalemi var.
Yok onu çok kullanamam da.
Ay bu fırçalar çok hoşuma gitti. Deseni de çok güzel. Alsam mı?
İhtiyacın var mı?
Bunlar kaç için var yok mu? Ama param olmadığı için ihtiyacım yok.
O zaman boş ver.
Ama güzel duruyor.
Boş ver.
Sen de bak. Rujlar diğer tarafta Esma abla. Gene bir tık önü dolu.
150 lira.
Gitti Esma abla. Bu şey diye geçiyor. Sihirli ruj diye geçiyor. Normalde bu yeşil, sürünce pembe oluyor.
Başka şey yani marka olarak hangi markanın var onları öğrenmem lazım. Önemli olan o. Çünkü hepsini kullanamam yani.
MT Kozmetik diye bir şey var. Bir ruj.
Başka?
Başka.
Rimeller falan da var. Neyse gel başka yerden bakalım.
Ronassi.
Allah dur. Çok korkuyorum şu an. Ay bu ne? Fırça mıydı o?
Evet.
Ay çok korktum şu an.
Ay çok güzel Esma abla. 30 lira.
Çok korkunç.
Yumuşacıklar. Değil. Şeye bak ya. Değil Esma abla ya. Fırçaya zorbalık yapıyorsun. Allah'ım ben buradan ayrılmak istemiyorum.
Hadi hadi. Bunlar ne?
Bak.
Ne kadar?
70 lira var en var. Gezmek
<laughs> Ne diyor? Bir dakika. Burası gittikçe tehlikeli bir hal almaya başladı. Allahu Ekber. Tutsun Sümeyye.
<laughs>
Evet. Şu an aha, bu ne lan? Bir dakika, ben ayrı döndüm. Kamera ayrı döndü yalnız.
Elma bastonu bırakmasaydın iyiydi bir anda.
Ben sen tutuyorsun zannettim. Tencere.
Daha ileride.
Tava.
Bardak, çırpıcı, rende, rondo, el rondosu, kalıplar, her şey var, süzgeç. Burada da yastık, yorgan satamıyor.
Ne satıyorlar?
Çocuk kıyafeti. Ne?
Kardeş bir dakika, bir dakika. Şöyle kumaşa bak, şöyle kalite bak. Şöyle modele bak, şöyle dikişe bak. Zara'nın, Koton'un, Adidas'ı.
Burada cam pipetler varmış. Ben nedir, ben daha ilk defa görüyorum. Burada onu temizlemek için alet varmış. Nerede aleti?
Şu az önce elini aldım.
Ha, fırçamsı bir şey böyle. Ondan sonra yani kapitalizm <laughs> her şey için bir şey icat ediyor. Onu alınca onu da almak zorunda kalıyorsun. Burada enteresan şeyler var. Chopstickler var mesela. Başka ne var bunun?
Pizza kesiciler, rendeler, makaslar, tırnak makası, cımbız, ceviz kıracağı, sarımsak ezici, iplik, ip,
Neylik? Ha, iplik. <laughs> Epilik anlıyorum ben.
Hamsi lira, hamsi lira, 50 lira, 50.
50 lira mı? Hangi markanın?
Skandal.
Ne?
Skandal.
Skandal. Başka?
Kenzo.
Açıkta yok mu tester?
Aa.
Tester yoksa niye alalım? Ama 50 liraymış parfümler. Cesaret olan varsa direkt çat diye gelip alabilir, ben alamam. Durmayacağına emin olamam işte.
Yo, bu silikondur, ham maddesi kırılmıyor.
Abi kırılırsa gelirim. <laughs>
Ham maddesi kırılmıyor onun.
Bu da silikon değil mi?
O da silikon.
Yani kumaş da yıpranabilir Esma abla.
Emin olamadım.
Bence bunu dene. <laughs> Sıra bunda.
Bak şöyle ben sana şöyle bir açayım bakayım. Bak sen diyorsun kırılıyor diyorsun. Ben sana diyorum ki seni kandırmak için değil ya ama.
Benim
Bak şimdi. Bak şöyle.
Katladı abi Esma abla.
Bak.
Ha. <laughs> Ha tamam.
Dur sana Adana dürümü gibi yapayım.
Tamam.
Bak bak acaba valizine bak.
<laughs> Tamam abi, ikna ol ama ben bunu almam bak.
Ha. Ya bu.
<laughs> Evet arkadaşlar, pazarı elimizden geldiği kadar gezmeye çalıştık. Daha önce de söylediğim gibi Kurban Bayramı münasebetiyle aşırı derecede kalabalık ve hava çok sıcak. Yani enerjimiz yetmedi diyeyim çünkü burası çok geniş bir alanı kapsıyor. Fatih Camisi'nin etrafı artı Haliç'e kadar uzanıyor yani. Hani benim bildiğim bu kadar. Fiyatlar genellikle uygundu diyebilirim. Tabii yeniye göre değil, pardon eskiye göre değil, yeniye göre uygundu. Mesela işte 10 liraya soğan, domates vesaire bulunabiliyordu. İşte meyveler yine 18-30 lira civarında. Ve burada aklınızın alabileceği her şeyi bulabiliyorsunuz. Kozmetiğinden tutun işte ayakkabı keçesine kadar, işte ufak tefek ev aletlerine kadar, porselen vesaire, takıdır, tokadır. Yani aklınızın alabileceği her şeyi bulabiliyorsunuz. Parça kumaşlar vesaire. İhraç fazlası ürünler de var. Çok beğendiğimiz şeyler de oldu. Fiyatlar bence uygun. Mağazaya göre tabii ki de. Gelebilirsiniz. Gelmek isteyenler için Fatih'e gelen araçlara binebilirsiniz. Mesela işte metro kullanabilirsiniz Vezneciler'den. Yani birçok araç var, birçok imkan var aslında. Geldiğinizde itfaiye durağında inebilirsiniz. Oradan bir ucu, yani orada başlıyor bir ucu. Diğer ucu da nereden başlıyor diyebilirim. Sanırım Yavuz Selim durağında. Evet, Yavuz Selim durağında şu anki ismi farklı olabilir. Şehit ne durağıydı? Ahmet Hacar mıydı?
Evet.
Neyse, eski Yavuz Selim durağı diyeyim ben size. Orada inip yukarı doğru gidebilirsiniz. Yine tabii Draman tarafından falan da giriliyor. Öyle güzeldi, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Bana destek olabilirsiniz bu şekilde. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere.